1335 senesi Eylül'ünde dehrin hadisatını verdiği yeis ile şiddetli muzdarip idim. Şu kesif zulmet içinde bir nur arıyordum. Manen rüya olan yekazada bulamadım. Hakikaten yekaza olan rüyayı sadıkada bir ziya gördüm. Bak önce yakazaya girdim diyor, onu bulamadım diyor.
İnşallah hocam.
Hakikaten yakaza olan rüyayı sadıkada bir ziya gördüm. Ayrı bir şey bu. Gerçek yakaza olan rüyayı sadıka.
Evet.
Çok net rüya. Bir ziya gördüm. Bir cuma gecesinde nevm ile bir alem misale girdim. Bir misal alemine girdim diyor. Bediüzzaman'ın bilgi kaynaklarından bir tanesidir.
İnşallah hocam.
Şeyh Nazım hocamızın da bir özelliğidir bu inşallah.
İnşallah hocam.
Biri geldi dedi, mukadderat-ı İslam için teşekkül eden, bakın dikkat edin. Mukadderat-ı İslam, İslam'ın kaderi için, yani Allah'ın takdirinin uygulanması için
Evet hocam inşallah.
oluşturulmuş, teşekkül eden bir meclisi muhteşem, özel meclis ama muhteşem meclis.
Maşallah.
Seni istiyor, bekliyorlar seni diyorlar.
İnşallah hocam.
O da vatan, millet ve alem İslam'ın düştüğü ve görünüşte şer olan, bak görünüşte şer olan ama batınında hayır olan şartlar için bu yolu tercih eder. Alemi misale girer. Bak, şartlar için bu yolu tercih eder. Alemi misale girer. Özel, kendi iradesiyle alemi misale giriyor. Birisi ona geliyor. Mukadderat-ı İslam içinde teşekkür eden bir meclisi muhteşem seni istiyor diyorlar. Davet ediyorlar.
İnşallah hocam.
Toplantıya gelin diyorlar. Gittim gördüm ki münevver, olgun, derin bilgiye sahip, kaliteli, emsalini dünyada görmediğim, benzerini dünyada görmediğim, selefi salihinden ve asarın mebuslarından, bak asarın mebuslarından yani asrın mebuslarından, her asrın mebusları içinde bulunur. Her asrın kutbu, velileri o toplantıdaydı diyor.
İnşallah.
İnşallah.
Her asrın.
İnşallah.
İnşallah.
Abdülkadir Geylaniler, İmam-ı Rabbani hepsi.
İnşallah.
Bir meclis gördüm. Toplantı halindeler. Hicap edip kapıda durdum. Girmiyor. Bak bir toplantı halindeler. Kapıda duruyor, girmiyor.
Onlardan bir zat dedi ki, ey felaket, helaket asrının adamı, deccaliyet devrinin adamı, senin de reyin var. Sen de bu meclisin elemanısın diyor.
İnşallah.
Sen de rey vereceksin. Fikrini beyan et. Saygısından bak diyor ki ayakta durup dedim. Oturmuyor. Diğerleri ayak oturuyorlar.
Evet.
Sorun cevap vereyim diyor. Bir kişi dedi, bu mağlubiyetin neticesi ne olacak? Galibiyette ne olurdu? Kanaatini soruyorlar.
İnşallah.
Fikrini beyan et diyorlar. Dedik ki, diyor ki musibeti şerri mahsus olmadığı için bazen saadette felaket olduğu gibi felaketten dahi saadet çıkar. Yani bu olaylarda ben bir sır olduğunu biliyorum diyor.
Evet.
Felaket olmasına rağmen bundan bir saadet çıkacak diyor.
İnşallah hocam.
İnşallah. Eskiden beri ilahi kelimetullah ve bekayı istiklaliyet ve istiklaliyeti İslam için farz-ı kifayeyi cihadı deruhte ile kendini yek vücut olan alem İslam'a fedaya vazifedar ve hilafete bayraktar görmüş olan bu devleti İslamiye'nin felaketi, yani İslam aleminin lideri olan bu çok güzel hizmetler yapmış devletin felaketi, alem İslam'ın saadeti müstakbel geleceği için, müstakbel saadeti için telafi edilebilecektir. Hilafet yıkılacaktır, Osmanlı yıkılacak.
Evet inşallah hocam.
Ama Mehdi çıkıp muhteşem bir netice çıkacaktır.
İnşallah.
Maşallah inşallah hocam.
Zira şu musibet meyayı hayatımız ve ab hayatımız olan uhuvvet-i İslamiye'nin inkişaf ve intizamını harikulade teacil etti. İhtizazını her harikulade, yani harikulade tacil etti. Biz incinirken alem İslam ağlıyor, Avrupa ziyade incitse bağıracaktır. Şayet ölsek 20 öleceğiz, 300 dirileceğiz. Sayıya dikkat ediyor musun?
Evet maşallah.
Evet hocam. 300 maşallah.
İnşallah.
Kaç kişi Mehdi cemaati?
313 hocam inşallah.
Evet. 300 dirileceğiz diyor. Harikalar asrındayız. Acayip şahısların asrındayız.
Maşallah.
Mehdi asrındayız.
Maşallah.
Evet.
2-3 sene sonra meydanda dirilenler var.
Bu da acayip. Bak 2-3 sene sonra meydanda dirilenler var. Biz bu mağlubiyetle bir saadet-i aciliyeyi muvakkatte kaybettik. Yani muvakkat olarak kaybettik. Fakat bir saadet-i aciliyeyi müstemirre bizi bekliyor. Büyük bir kurtuluş, İslam'ın hakimiyeti, Mehdi'nin zuhuru bizi bekliyor.
İnşallah hocam.
Pek cüz'i, mütehavvil ve mahdut olan hali geniş istikbal ile mücadele eden kazanır. Yani istikbal ile mübadele eden kazanır. Yani bu konuda gayret eden, şevkle hizmet eden kazanır.
İnşallah hocam. Maşallah.
Yani sen diyorlar durumun farkında mısın diyor mecliste. Ne olacağını anladın mı diyorlar. Yani bu savaşın niye olduğunu, bu olayların niye olduğunu, hilafetin niye kalkacağını, değil mi?
Evet.
Kalktığını, Müslümanlar niye acı çektiğini biliyor musun diyorlar. Biliyorum diyor.
İnşallah.
Mehdi çıkacak diyor.
Evet, elhamdülillah.
Onun için diyor.
Elhamdülillah.
Yani meclis sadece bilgisini soruyorlar. Yani bir eksiklik var mı?
İnşallah.
Kapıda durdum bekledim diyor.
Evet.
Sonra bir de baktım diyor dizüstü diyor. Kanter içinde el pençe vaziyette duruyorum diyor. Şu vaziyette böyle. Dizüstü duruyorum diyor yatağımda.
İnşallah. Maşallah.
Alıp yatağına bırakmışlar.
İnşallah hocam.
Değil mi?
Evet.
Bak dizüstü el pençe vaziyette duruyorum diyor inşallah.
İnşallah. Maşallah.
Bak hepsi oradaydı diyor.
Evet.
Bütün evliyaullah oradaydı. Geçmiş asrın velileri de oradaydı diyor.
Evet.
Kutuplar, kutbul aktaplar, kutbul irşatlar hepsi oradaydılar diyor.
İnşallah.
Ama bak nezaketen, adaban kapıda durdum diyor, ayakta.
Evet.
Kısaca sorguluyorlar, geri gidiyor.
İnşallah.
İnşallah.
Maşallah.